Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün 1000 kişilik kod geldi arkadaşlar. Size vereceğim. Şimdi yazalım şuraya B H B H neydi? Şunlar yalan. Ay bunlar yalan demişim. Ay B H demişim. 2 H H Z Q Q A Q X D Arkadaşlar onaylı diyoruz. Niye hata verdi? Şöyle diyeyim. Ben aldığım için arkadaşlar sizler de olacaktır. Bak deneyin he, yalan değil. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu kodun içinde ne vardı arkadaşlar? MP40 kutusu. Ona Garena size verecek işte arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Şu an müzik seslerini duyuyorum. Nereden duyuyorum? Tabii ki de burayı bir panayır açıldı. Arkadaşlar öyle diyeyim işte. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Diğer videolarımda görüşürüz.